Herkese selam arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber uzun bir aradan sonra tekrardan Brawl Stars videolarına geri dönüyorum. Bugün sizlerle beraber maç yapacağız. İşte kutu açacağız. Bir sürü şey yapacağız. Ee, o zaman bir sürü şey yapacağız derken o zaman kutu açmaya başlayalım. Kutu açacağız. Koltuğu alacağız. Bakalım bir şey çıkacak mı? Oo, ilk açışımızdan Rosa çıktı. Evet. Rosa'mız böyle. Colt geliyor. İkinci karakterimiz. Bayağı karakter çıktı şu an. sekiz yüz e, puan. Şu an bu hesabı yeni açtık. O yüzden e, şey bu hesabı yeni açtığımız için kutuları bayağı birikti. Burada da bayağı bir var. Bakalım bunlardan bir şey çıkacak. Sonra çıkan karakterlerle e, maç yapacağız. Bir şey gelmedi. Yine elmasımız. Acaba bir şey çıkacak mı merak ediyorum. Çıkmadı. Olsun. Bir şey yine çıkmadı. Son kutumuz. Sonra da altınımız var. Evet, çıkmadı. O zaman bir Rosa'yla maç yapalım. Bu arada Brawl Stars videolarının devamı için kanalıma abone olup ve e, like atmayı unutmayın. Eğer bu video on like'ı geçerse Brawl Stars'ın devamı gelecek. O zaman Rosa ile beraber tek hesaplaşmaya mı çift mi? Teke girelim. Tek hesaplaşmaya girelim. Bakalım kim yenecek. İnşallah biz yeneriz. Ama zor olacak diye düşünüyorum. Hayır. Bayağı bir oynamadığım için unutmuş olabilirim. Evet, bunu aldık. Bir de Rosa'nın, ay Rosa'nın işte e, yeni kostümü geldi. E, Cadılar Bayramı'na. Aa, internet fazla çekmiyor. Bence bu videoların devamı güzel olur ya. Ben isterim yani çekmek. Aa, bana gelecek şimdi bu. Buradan şu şekilde. Şunların hepsini alsam ne güzel olur. Ama internet çekmiyor. Evet.
Çekilmedi arkadaşlar, öleceğim öleceğim. Nasıl kurtuldum? Ya tam da kurtuldum demiştim ya. Neyse, üçüncü olduk, artı yedi kazandık. Olsun.
Time to take care of the weeds.
Savaş topu açılsa savaş topu oynasak. Colt da açıldı ya. Şimdi şunları bir yükseltelim. Piyu piyu piyu. Ben şunları bir yükseltiyorum. Evet arkadaşlar, çift hesaplaşmaya girdim şu anda. Bakalım hangi takım kazanacak?
Rosa is my name, botany's my game.
İnşallah bizim takım kazanır. Şimdi internetin çektiği bir yere geçtim. Allah, nereye gidiyorum? Bu arada, bu arada nasıl konuşuyorum? Ee, kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Ve şunları bir alalım. Şimdi buraya girmesi de. Evet, gel Rosa, gel. Gel gel. Gel hadi gel. Ben giremem. Hadi ama. Onu alırım ben. Alamadım ya. Arkadaşım burada. Rosa. Ne oldu? A F K kaldı. Hayır hayır. Ah, hesaplaşma var, ne çabuk. Ya olmuyor. Öbürü nerede? Öbürü de Rosa herhalde. Hadi bay bay kardeşim. Hadi Rosa'ların şeyine karışma yani. Bir öğren şunu artık. Tada! Bayağı da aldık. Bakalım bir şey geldi mi? En sonunda savaş topu. Böyle kutu açılımı istiyor musunuz? Bunu da yazmayı unutmayın. Şu anda savaş topu haritasına girdim.
Rosa is my name, botany's my game.
Yine Rosa ile girdim. Bayağı bir girdim ya.
Leave me alone.
Halletmeye gidiyorum. Kazanacağız büyük ihtimal. Birinci girdiğimizde. Bayağı kazanırız. Tada!
Time to take care of the weeds. You're having a laugh.
Ben direkt bu şekilde dalıyorum. Bak salma salma salma. Ver bana ver bana ver bana ver bana ver bana. Hadi versene bana. Niye bakıyorsun? Aa, maç bitti. Kazandık. Aa, Üçüncü rütbeye geldik. altmış jeton aldık.
Time to take care of the weeds.
Niye her şeyi söylüyorum? Ne söyleyeyim yani. Ne oynasak bilmiyorum. Şimdi el... Yo hayır, savaş topuşuna girmişim. Topuşuna yanlış girmişim. Neyse bir daha oynayalım.
Hello, hello, hello. You're having a laugh.
Ee, kolay olur zannetmiştim. Hadi at artık şunu. Hı. Rating.
Hello, hello, hello. You're having a laugh.
Evet, Blanche. Hadi at artık. Evet, maç bitti. Sekizinci şeye geçtik. Aa, yine kutu. Hadi bak. Oo, iki çıktı bu sefer. Çıksaydı çıkıyor muydu yani? Ne yapayım ya? Aa, mega kutu açmamız az kalmış. Belki ondan bir şey çıkar. Yani büyük bir ihtimalle çıkacak. Hadi başlayalım elmas kapmacaya. Şu anda sıfır gidiyoruz yani.
Pedals to the metal.
Yani sıfır gidiyoruz dediğim hiç yenilmedik. Bakalım maçta da öyle mi olacak? Yoksa yenilecek miyiz? Ya şeyin öbür tarafına geçti. Tabii yani.
Wait a minute.
Aynen aynen aynen. Bu niye burada? Tren geliyor.
Oh, bother. Wait a minute.
Allah. Yapabileceğim hiçbir yerim yok. Ya botlarla oynuyorlar.
Leave me alone.
Hayır hayır. Bayağı bot oynuyorlar. Ay.
I rose to the occasion.
Harikasınız. Gel gel gel. Görüşelim olsun.
Made like a tree in leaf.
Görürsün şimdi.
You go, girl. You're having a laugh.
Kaç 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 kaç.
Ah, fungus.
Ya olamaz ya. Alan kazanıyor onu.
Rosa is my name, botany's my game.
Biz yeniliyoruz sanırım. Yeniliyoruz evet. Yeniliyoruz sanırım değil yeniliyoruz. Hepsi şu tren yüzünden. Tabii ya, yeneriz.
I rose to the occasion.
Nerede bu?
You're having a laugh.
Arkadan. Hadi hadi alırım ben onu.
Ha ha!
Onu al.
Beaten by a foxy botanist.
Hadi alırım ben alırım ben. Heh. Evet.
Kazandık kazandık. sekiz, yedi, altı, beş, dört, iki, bir, sıfır. Kazandık. Alkış. Çık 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 çık. Kazandık. Evet, altmış jeton aldık. Güzel. Evet arkadaşlar, videomu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bu videoların devamını istiyorsanız, yani Brawl Stars'ın devamını istiyorsanız e, bu videonun tekrardan söylüyorum on like geçmesi lazım. E, bu yüzden Among Us videoma ulaşabilirsiniz. Şuradan da kanalıma abone olabilirsiniz. Arkadaşımın kanalına koydum. Hepinizi çok seviyorum. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.